Önce olmaya çalışacağım ancak yeni geldiğim için yetişemedim. Şu an bir gol pozisyonu. Zülfü şutu kaleciden döndü. Burak takip etti onu, içeriye doğru ortaladı. Son anda müdahale, korner oldu. beş numaralı kısım. İleriye doğru bir top. Defans karşıladı bu topu. Batuhan. Burak tekrar Batuhan gol pozisyonunda, Batuhan son anda bir temas. Köşe vuruşu. Numaralı oyuncuyu çıktı aradan. Şimdi on numaralı oyuncunun pası, on numaralı oyuncu Emirhan müdahale, şimdi ceza alanı içerisinde tehlikeli bir pozisyon. yedi numaralı oyuncunun vuruşu İbrahim'den korner oldu. Sol taraftan bir köşe vuruşu kullanıyor. Ceza alanına yapılan orta gol oldu. beş numaralı oyuncu sanıyorum dokundu topa. İbrahim ceza alanı içine doğru ortasını yaptı. Zülfü indirdi. Son anda dört numaralı oyuncu çok kritik bir hamle yaptı ama daha öncesinde bir offside tespit etti hakem. Şimdi Burak Elmastaş pası geçmedi. Hasan Can. Batuhan. Batu aldı sağına. Şut ve gol Batuhan. Eşitliği sağladı. Ceza alanının dışından güzel bir vuruşla bir bir beraberliği sağladı. Berat. Offside pozisyonu, Berat kendi gidiyor. Sağa doğru çekti. Şimdi sola doğru geriden gelen oyuncular var. Batuhan birisi bunların. Batuhan yanında Burak. Batuhan soluna çekti topu. Kesti içeri doğru. Atladı üstünden. Düz penaltı olması lazım. Evet. Zülfü penaltı. Zülfü vuruşu. Net bir vuruş yaptı Zülfü. Takımını iki bir öne geçirdi. Zülfü bir hata. Batuhan. Batuhan. Kaçırdı bu kez Batuhan. Büyük bir hata oluştu Erdem defansında çıkarken. Emre'nin pası Batuhan. Batuhan'dan Zülfü. Zülfü içeri doğru açmadı top. Şimdi Berat'ın önünde kaldı Berat. Mükemmel vurdu topa. üç bir öne geçti. Evet, ikinci golde de katkısı büyüktü Berat'ın. Burada da net bir vuruş yaptı ve kaleyi gördü. Çukurova Birlik üç bir önde.
beş numaralı oyuncuyla oynadı. Pası geçmedi onun. Burak müdahale etti. Şimdi Hulusi hakim oldu topa. Hulusi'nin gönderdiği top. Burak bıraktı Berat'a. Berat. Tekrar Burak'ın önünde kaldı top. Burak'ın vuruşu az farklı out oldu. Yine bir İbrahim çıktı topla. Sağa doğru bir top. İçeri doğru gönderilen top. Zülfü attı golü. Ama offside bayrağı kalktı Zülfü için bu pozisyonda. Köşe alanına doğru gönderdi topu. İbrahim şimdi çekti topu. Uzun bir top. İki numaralı oyuncu karşıladı bu topu. Şimdi Berat'ta kaldı. Berat'ın pası Hulusi. Hulusi'den Batuhan. Batuhan sağ tarafa doğru. Burak Elmas Taşoğlu. Burak'ın ortası. Zülfü yattı. Süper bir gol attı. Evet, Zülfü gerçekten müthiş bir vuruş yaptı. Takımını dört bir öne geçirdi. Burak'ın güzel pası. Zülfü'nün müthiş vuruşu dört bir. Hasan Can'dan Müslüm top kaybı. Şimdi sol taraftan tehlikeli bir pozisyon. On numara oyuncu gitti. Attı golü. dört iki oldu. Hasan Can. Tekrar Müslüm. Evet. Oyun sürüyor. Şimdi Nihat karşı karşıya kaleciyle. Nedim olmadı. Burak. Berat aldı sağına. Sola doğru iyi bir top. Zülfü gitti. Zülfü kesti. Uuu, Hulusi iyi bir vuruş yapamadı burada. Zülfü. Burak. Berat aldı sağına. Sola doğru iyi bir top. Zülfü gitti. Zülfü kesti. Uuu, Hulusi iyi bir vuruş yapamadı burada. Önemli bir pozisyondu. Cumali'nin hatalı pası Hasan Can. Şimdi Burak iyi döndü. Burak müthiş bir vuruş oldu. Burak, Burak Elmas Taşoğlu. beş iki oldu. Sağda Beytullah Cumali daha bıraktı. Ekrem. Ekrem sağına aldı topu. İyi bir şut çıkarttı ama Nedim. Berat'ın pası Hulusi. Hulusi soluna çekti.
Çok güzel bir pas. Zülfü, kaleci İlper. Buraya girdi Hasan Can. Şimdi Hulusi Burak'a bıraktı. Burak. Burak. Batuhan'ın önüne doğru. Batuhan gitti. Kaleci çıktı. Batuhan kaleciden sıyrıldı. Attı golü. altı iki oldu. Yine Burak'ın asisti. Batuhan'ın golü altı iki. Uzun bir top. Fatih Karakulak. Kalecinin üstünden aşırttı. Gol oldu ama orada itme var diyor hakem. İptal etti. İbrahim Metli çıkarttı bu topu. Taha Mural pası. Remzican. Remzican pası güzel. Nihat karşı karşıya. Nihat vuruşu döndü. Kaybetti pozisyonu. Bir atış kullandı Taha. Nihat koştu karşı karşıya. Nihat kaçırdı. Elinde kaldı top. Out. Karşılaşmada sona erdi. Çukurova Birlik altı, Erdemlispor iki.